Bizim görevimiz Müslümanca yaşamak, insanlığa acımak, insanlığa dua etmek, Yüce Rabbimizden yardım dilemek. Çocuklar, bizim dinimiz İslam, teslimiyet dinidir. Bizim dinimizde katil yok. Ha, harp ettiniz. Dininizi öğrenin, onu söylüyorum. Düşmanla harp ettiniz. Düşman dedi ki eman dedi. Dokunamazsın çocuklar. Esir aldınız. Kendiniz ne yiyorsanız dünya duysun. Dünya, dünya, İslam dini nasıl? Kendiniz ne yiyorsanız esirinize onu yedireceksiniz. Ne giyiyorsanız onu giyeceksiniz. Bedir Savaşı'nda böyle görüp esirler alındıkları zaman Müslümanlar esirlere hurma yedirdiler. O esirler diyorlar ki bize hurmanın dışında sahabeler çok ikramda bulundular. İslam bu iş. Sen ne yapıyorsun? Ya İslam'ın karşısında ne yapıyorsun? Adam öldürüyorsun, hapislere atıyorsun, dövüyorsun, işkence yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Ve Kur'an bunu yasaklıyor. Kur'an herkesin cezası adalet karşısında verilir. Adil olmak lazım, değil mi? Merhamet olmak lazım. Elimizi açık tutmamız lazım. Herkese insanca davranmamız lazım. İslam bunu emrediyor çünkü. Kendi nefsimize göre yorum yapamayız çocuklar İslam dininde. Benim İslam dini böyle olacak, benim görüşüm gibi olacak. Olmaz öyle şey. Biz her doğruyu söylemek mecburiyetindedir hepimiz. Ama her söylediğimiz doğru olmayabilir. Ne dedim ben şimdi? Ne dedim Fatih?
Her şeyi söyleyebiliriz ama her dediğimiz doğru olmayabilir.
Ne diyorsun? Ne dedim?
Her doğruyu söyleyebiliriz.
Söyle Şeyh Sıtkı.
Her doğruyu söyleyebiliriz.
Her doğruyu söylemek mecburiyetindeyiz. Bir. Ama her söylediğimiz doğru olmayabilir. Ama her doğruyu her yerde de söylemek doğru değildir. Üçüncüsü olarak. Yani bunları size ben bir Kur'an-ı Kerim dersi verirken bazı şeylerle uyanmanız için şey yapıyorum. Gözlerinizi açın çocuklar, kulaklarınızı açın. Onların kulakları vardır, gözleri vardır, işte görmezler diyenlerden olmayalım. Hepiniz çocuksunuz. Yani ileride şu memleketi siz idare edeceksiniz, şu memlekete siz hizmet edeceksiniz, şu topraklara siz sahip çıkacaksınız. Şu ezana, şu bayrağa, şu vatana siz sahip çıkacaksınız. Değil mi öyle? İstiklal Harbi'nde bir manda askerle askere hepiniz gitmedik. Silah şey yaparlar böyle, dinlenirler. Askerin birisi yok.
Mangada. Bölük komutan diyor ki oğlum bu nerede arkadaşın? Bir bakın bakalım. Yok. Yani çocuklar bizim zamanımızda böyleydi. Şimdi elhamdülillah her şey çok. Çayda gömleğini yıkıyor çocuklar. Bunu söylemiştim. Gömleğini yıkıyor. Çağırtıyor. Oğlum ne yapıyorsun sen? Komutanım diyor. Gömleğimi yıkıyorum diyor. Ne yapacaksın? Yarın şehit olacağım. Allah'ın huzuruna kirli gömlekle çıkmayayım diye gömleğini yıkıyor. Ya bizim geçmişimiz böyle çocuklar. Bizim geçmişimiz böyle ya. Yani tarihinizi okuyun. Siz öğrenciniz evvela İslam'ı, Kur'an'ı, Peygamberimizin hayatı, İslam tarihi, kendi tarihimizi, geçmişimizi, geleceğimizi iyi öğrenin çocuklar. Kolay değil bu iş. Yani seyretmekle olmaz bu iş. Yani geçmişimize bir baktığımız zaman çok ders almamız lazım. Yani geçmişine bakmayan geleceğine ışık tutamaz, geleceğine faydalı olamaz. Yani siz çocuksunuz daha tabii, gençsiniz. İnşallah yarın ileride gerçekleri öğreneceksiniz ama ne tefrika yapın, ne tefrit yapın. Bak bunu da söylüyorum. Tefrika nedir? Ayırma. Sen benden değilsin. Tefrit, aşırılı gitme. Aşırılı. Bunları söylüyoruz, anlıyorsunuz değil mi? Aşırılı. Ha, ortayı takip ediyoruz. Bizim dinimizde bu. Yani Resulullah ben ne diyor? Ben oruç da tutarım. Değil mi? Yemek de yerim. Sokağa da çıkarım. Hanımlarla da izdivaç yaparım. Yerim içerim. Ama kulluğumu da yaparım. Allah Yüce Rabbimiz kulluk yapanlardan eylesin. Şimdi bu kadar yeter size. Yani biz Kur'an-ı Kerim'i tanıtmak vazifemiz, çocuklar, Kur'an-ı Kerim'i öğretmek vazifemiz, tanıtmak vazifemiz. Kur'an-ı Kerim'in hangi tarafını söyleyelim? Hangi tarafını izah edelim? Değil mi? Evet. Şimdi İhlas, Felak, Nas, Fatiha okuyacağız. Dua edeceğiz. Yüce Rabbim kabul eylesin inşallah. Bu arkadaşlarımızı hepimiz kutluyoruz. İçimizde hafız olanlar var, olacaklar var. Allah cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Ben hafız olmak istiyorum ama olamıyor. O da olmuş gibi Allah onu kabul eder. Kabiliyeti yoktur, olamıyor ama Kur'an sevgisi vardır. Bu muvaffak olmak kolay bir şey değil. Hafız olanların kıyamet gününde anasına babasına Allah o mahşer gününde taç giydirecek.
Taç. Ya kolay değil bu merasimlerde nasıl ödül alınıyor yapıyoruz ya. Orada ilahi adalet, ilahi adalet tecelli edecek orada. Allahu Teala orada Kur'an-ı Kerim ezberleyenlere anasına ve babasına taç giydirecek. Kur'an-ı Kerim de bize şahitlik yapacak çocuklar. En büyük şahit Kur'an şahitliği. Resulullah Efendimizin şehadeti. Onu Cenab-ı Hak Habibine emanet etmiş bu Kur'an'ı. O da sahabelerine emanet etmiş. Emanet geliyor, geliyor, kıyamete kadar bu gençlik Kur'an-ı Kerim'e dünya Müslümanları sahip çıkacak. Keşke Kur'an'ın yayılması, Kur'an'ın anlaması için dünya bir bütçe ayırsa da eğer dünya Kur'an'ı tanısa var ya, ciddi söylüyorum, silaha bile lüzum yok. Yavuz'un dediği gibi Yavuz Sultan ne diyor? Dünya iki kişiye fazla yok, bir kişiye fazla, iki kişiye de az diyor. Şu ruha bak çocuklar. Değil mi? İki kişiye ne diyor?
Fazla.
Az. Bir kişiye de fazla. Yani bir kişi dünyayı idare edebilir diyor. Ama o ruh sahibi. Herkese adil olmak lazım. Herkesi iyi düşünmek lazım. Sevmek lazım. İnsanca davranmak lazım. İşte İslam, Kur'an bu insanlığı nasıl davranacağını, bize nasıl hareket edeceğimizi açıklıyor. Kur'an-ı Kerim kimse kimseyi yermiyor. Kimse herkesin kabahatı, günahı Allah'a aittir. Bizim görevimiz Kur'an'ın ışığını açmak, kapısını açmak, herkese bu ışığı göstermek, bu ışıktan faydalanmalarını sağlamak. Yoksa insanları tenkit etmek, sen varsın, sen yaşamıyorsun, yaşayacaksın. Biz de bizim dinimizde kavga yok, öfke yok, münakaşa yok, adam öldürme hiç yok. Kim adam kasti olarak bir insan diye öldürürse ebedi olarak cehennemde yanacak. İşte onun için diyor perde arkasını göremiyor insan. Yani bir iş yapacağınız zaman iyilikte kötülükte hadis-i şerif bu. Düşünün. Ben bu adamla kavga edeceğim. Acaba kavga ettiğim zaman netice ne olacak? Bunu düşünün, ona göre teşebbüs edin diyor Resulullah Efendimiz. Evet, Yüce Rabbim bu konuşmalarımızı, bu vakitlerimizi inşallah dergâh-ı indinde kabule karin eylesin. Evet, okuyoruz elhamdülillah, şey olun, İhlas'tan başlıyoruz. Hadi bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu Ekber.
Hadi.
Euzu billahi.
Tekbir gelin, tekbir. Hadi. Tekbir.
La أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Allah Allah.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Allah Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahu Ekber. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Allah!
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.